Merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, geçtiğimiz haftanın en önemli on teknolojik gelişmesiyle karşınızdayız. Geçtiğimiz haftanın şüphesiz en çok konuşulan teknoloji olayı Apple'ın iPhone yedi ve iPhone yedi modellerinin tanıtması oldu. İki modelle alakalı tüm bilgilere haberimizden ulaşabilirsiniz. iPhone yedi lansmanında bir diğer önemli yenilik ise Apple Watch Series ikinin duyurulması oldu. Suya dayanıklılık, çift çekirdekli işlemci ve dahili G P S gibi birçok yeni özellikle gelen Apple Watch fiyat olarak da bir önceki modele göre çok büyük farklılık sunmuyor. Bu haftanın bir başka önemli duyurusu ise Sony kanadından geldi. Şirketin uzun süredir dedikodulara konu olan yeni konsolu PlayStation dört Pro resmi olarak lanse edildi. PlayStation dört Pro ile beraber hem dört K'da oyun deneyimi hem de sanal gerçeklik için önemli bir yol kat edilecek. Mercedes-Benz Almanya'da gerçekleştirilen etkinlikte yeni konsept aracı Vision One'ı tanıttı. Yerinden takip ettiğimiz bu araçla ilgili ilk izlenimlerimizi bu videodan izleyebilirsiniz. Türkiye'deki internet kullanıcıları olarak adil kullanım kotasının kaldırılmasını, kaldırılamıyorsa da iyileştirilmesini bekliyoruz. Bu konuda B T K daha önce bir çalışma içerisinde olduğunu söylemişti. Şimdi de bu çalışmayla ilgili oldukça önemli bir açıklama geldi. Açıklamaya göre çok yakında B T K'nın adil kullanım kotası hakkındaki iyileştirmeleri sonuçlanacak. L G geçtiğimiz sene çıkardığı V on modelinin halefi olan L G V yirmiyi Amerika'da gerçekleştirmiş olduğu lansmanda resmi olarak tanıttı. L G V yirmi beş nokta yedi inçlik geniş ekranı ve diğer üst düzey donanım özellikleriyle güçlü bir Android telefon almak isteyenler için iyi bir seçenek olacak. Bildiğiniz gibi Samsung Galaxy Note yedinin pil problemi nedeniyle satışlar durdurulmuş ve halihazırda satılan Galaxy Note yedi modellerinin geri çekilmesine karar verilmişti. Peki şu anda ülkemizde Galaxy Note yedi alan kullanıcılar ne yapacak? Bununla alakalı Samsung Türkiye detaylı ve oldukça bilgilendirici bir açıklama yaptı. Açıklamaya haberimizden ulaşabilirsiniz. Uzun süredir Facebook Messenger ve WhatsApp'ta olan görüldü özelliği artık Twitter'da da var. Bundan böyle göndermiş olduğunuz mesajların karşı tarafa iletilip iletilmediğini görebileceksiniz. Eğer kapaklı telefonların mazide kaldığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü Samsung yeni kapaklı telefonu Galaxy Folder ikiyi resmi olarak tanıttı. Telefon her ne kadar eski tasarıma sahip olsa da özellikleriyle akıllı. Ve geldik haftanın son haberine. Geçtiğimiz W W D C konferansında duyurulan macOS Sierra'nın resmi çıkış tarihi açıklandı. Bu haberimizden macOS Sierra'nın çıkış tarihini ve hangi Mac cihazlarına geleceğini öğrenebilirsiniz. Geçtiğimiz haftanın öne çıkan on teknolojik gelişmesi bu şekildeydi. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın ve beğenmiş olduğunuz içerikleri paylaşmaktan geri kalmayın. Haftaya görüşmek üzere.